Yerkürenin görünümünde sürekli değişimler olmaktadır. Suyun bu değişimdeki rolünü anlamak güç değildir. Bazı ovalar, derin kanyonlar ve boğazların suyun yarattığı erozyon sonucu oluşması akla yatkındır. Ama doğaya dikkatlice bakınca yerin şeklini değiştiren başka etkenler olduğunu da anlarız. Sivri ve keskin köşelerin düzlenmesi, dağların, kayaların aşınması, rüzgarın neden olduğu erozyon sonucudur. Ancak rüzgar hareket halindeki havadan başka bir şey olmadığına göre, sadece havanın kayaları aşındırıcı bir güce sahip olabileceğini düşünemeyiz. Kayalar ve sert yüzeylerdeki erozyonun asıl nedeni, rüzgarın beraberinde sürüklediği kum tanecikleri ufak taşçıklardır. Hırçın rüzgarla uçuşan bu tanecikler, büyük bir hızla kayalara çarparak yumuşak olan kısımlarının aşınmasına neden olur. Sivri ve keskin kısımlarda zamanla bu etkiyle törpülenip yuvarlanırlar. Gelin bir deneyle sert parçacıkların bir yüzeyi nasıl aşındırdıklarını görelim. Bunun için bir zımpara kağıdıyla bir tahta parçasına ihtiyacınız olacak. Zımpara kağıdını tahtanın köşesine sürtün ve kopan parçacıkları bir kağıt üstüne toplayın. Sonra bir büyüteçle bunlara dikkatle bakın. Topladığınız bu parçacıklar arasında iki ayrı cisim görürsünüz. Bunlardan biri tahta parçacıkları, diğeri de zımpara kağıdından kopan ufacık taş parçacıklarıdır. Zımpara kağıdının üzerindeki pütürler aslında ufak taş parçacıklarından başka bir şey değildir. İşte bu ufak taş parçacıkları tahtayı nasıl aşındırıp bir bölümünü düzelttiyse, havada rüzgarla uçuşup kayalara çarpan kum ve taş zerrecikleri de kayalar üzerinde aynı etkiyi yapar. Rüzgar yeryüzünün şeklini başka yollarla da değiştirir. Örneğin önüne kattığı kum ve toz parçacıklarıyla kum tepecikleri oluşmasına neden olur. Kum tepeciklerinin oluşmasının oldukça basit bir açıklaması vardır. Hep aynı yönde esme eğiliminde olan rüzgar, toz ve kum parçacıklarını yerinden kaldırarak önlerine katar. Bir engelle karşılaşıp hızını kaybedince de içlerindeki kum taneleri üst üste düşerek tepecikler oluşturur.
Kum tepecikleri sanki her zaman oldukları yerde kalacakmış gibi görünürler. Ama rüzgar estiği yöne doğru onları sürekli olarak bir oradan bir buraya taşır durur. Rüzgarın etkisi en çok kurak ve ağaçsız alanlarda görülür. Kurak ve bir bitki örtüsünden yoksun arazilerde toprak zerrecikleri rüzgara boyun eğmeye mahkumdur. Bu ise bir yandan toprağı aşındırıp altından kayaları ortaya çıkarırken, öte yandan verimli toprak tabakasının üzerini de kumla kaplayarak çift yönlü olumsuz bir rol oynar. Toprağını süren bir çiftçi, geçici de olsa toprağın rüzgarla uçuşması için uygun bir ortam yaratır. Toprağı örten ve koruyan bitki örtüsü yok olur ve toprak güneşin kurutucu etkisiyle karşı karşıya kalır. Bu ise rüzgarın işini kolaylaştıracaktır. Arada sırada yağan bir yağmur bile rüzgarın bu etkisini ortadan kaldırmak için yetersiz kalır. Toprağın bir bölümü yol kenarlarında ve çukurlarda birikir ama büyük bir kısmı yok olup gider. Ormanlar ve tepeciklerle korunmamış alanlardaki sürülmüş araziler bu tip olumsuz bir etkiye açıktır. Ziraat kesimi her yıl milyonlarca ton kıymetli toprağı bu yolla fark bile etmeden kaybeder. Rüzgarın toprak parçacıkları ve kumu nasıl bir yerden bir yere taşıdığını gelin bir deneyle görelim. Bir miktar ince toprak, kum ve toz parçacıklarını iyice karıştırın. Bir vantilatörün önüne belirli aralıklarla derin olmayan birkaç tabak koyun. Evet. Şimdi vantilatörü çalıştırın ve karışımı onun rüzgarının önüne yavaşça serpiştirin. Karışımı oluşturan değişik cisimlerin farklı uzaklıklardaki tabaklarda biriktiğini göreceksiniz. Rüzgarın neden olduğu erozyon aslında çok yumuşak ve yavaştır. Bu nedenle yer kürenin biçiminde yapabileceği değişiklikleri küçümseyebiliriz. Ne var ki bazı bölgelerde rüzgarın milyonlarca yıldır her gün durdurak bilmeden estiğini ve içindeki kum ve toz parçacıklarını çarpıp durduğunu düşününce onun yeryüzü üzerindeki etkisini daha iyi değerlendirebiliriz.